<laughs> Yakaladım böyle. Arkadaşlar böyleydi bu. Bir açtım birden Elif çıktı karşıma. Merhaba. Arkadaşlar biz bugün dedemin evindeyiz. Bu oyuncağı burada unutmuşuz.
Evet.
Geçen hafta geldiğimizde, evi hazırlarken geldiğimizde bunu almıştık. Nereden aldık bunu? Ebebek'ten almıştık değil mi? Oradan almıştık.
Evet.
Bunu burada unutmuşuz. Onun için dedik hadi unutmuşken bunu burada açalım.
Evet.
Elif bunu çok istedi. Bana aslında bunlar çok pahalı geliyor böyle oyuncaklar. Kaç liraya almıştık bunu?
90.
80 lira, 90 lira gibi bir şeydi. Ama işte Elif istediği için de kıramadık, aldık. Bakalım şimdi nasıl bir şey içinden göreceğiz. Açalım bakalım neler var içinde.
Bakın.
Enteresan bir şeyler var mı yok mu? Bant mı var? Makas. <laughs> Evet, bu evde de ne hiçbir şeyimiz yok. Bant yok, makas yok. Dur ben buraları açarım. Şimdi ben size açıvereyim. Siz ondan sonra kalanını devam edersiniz. Şuraları zaten kenarlarını açtıktan sonra gerisi gelir. Şöyle. Çek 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 oradan.
Wow.
Heh. Bakayım. Oo, arkasından tellemişler mi her yerinden? Dur bakayım. Oo, arkasından. Tamam, açalım orayı da yavaş yavaş.
Ben.
Bence açılabilir ya artık. Oo, bak parça parça çıkıyor.
Abu.
Şimdi aldıklarınızı çıkartın bakalım. Çıkan yerleri nereleri? He? Al bunu da.
Wow,
Ne o?
what pretty.
Tamam. Aa, çıldıracağım arkadaşlar. Yaklaşık bir 10-15 dakikaya yakın oldu. 10 dakikayı kesin geçti. Sadece şu paketin içinden bu parçaları çıkarmakla uğraştık. Bantlar, ipler,
Evet.
kilitler, böyle neler yapmışlar neler yani.
Bak baba.
Çok uğraştık çıkarmak için.
Bak.
Şimdi bunu kurmak derdimiz var bir de. Aa, yürüyor mu? Aa, çok iyi. Harika.
Yine basıyorsun bak.
Çok güzel. O ne lira?
Bilmiyorum.
<laughs> Aa, bu teleferik olacak. Bak bak, buraya bakarak yapabilirsiniz. Bak o teleferik olacak, evet. Gördün mü? Buradan buraya böyle çıkıyor.
Evet.
Bu ne?
Bekle. Ben istiyorum.
O ne Elif? Aa, top atıyor.
Ben istiyorum.
<laughs> Çok iyi.
O ben bir şey yapacağım.
Kedi orada. Tavuk nerede?
O ben de.
Tavuk, ha, tavuk şeyin yanında. Ne bunun adı ne Elif?
Ben onu seviyorum ama çok seviyorum.
Rusçası ne?
Gonşuk.
Gonçuk.
Ben bunu beğendim.
Kızım onunla bu hedefleri vuracaksın. Onunla hedefleri vuracaksın.
Bekle, ben bulacağım.
Dur bakayım şöyle. Aa, şunu yan yapabiliriz bir saniye. Ha, bak bak. Bunu böyle Elif çıkartabiliyorsun bak yukarıya.
Evet. Ama hayal acına istiyorum.
Görüyor musun? Vinçle. Oraya çıkacak mı? Çıkmayabilir oraya. Dene bakalım.
Bekle, acına Ne?
Nasıl?
Sıcak.
Aa, oraya çıkıyor sonra.
Kedicik aldı.
Aa, kediyi kurtarıyor ağaçtan.
Evet. Ama kurtarıyor buraya, bu aşağıya.
Aa.
Ya o buraya. Ya.
Tavuk da oraya geliniyor.
Evet.
Bak orada tavuk da binmiş oraya. Gördün mü?
Evet. Ama bekle.
Önce çıkaralım buraya. Heh.
Bekle. Aşağıdan başlıyor.
Bekle bak. Bekle. Bu Elif'in oyunu.
Tamam canım, karışmıyorum.
Ve yukarı biz.
Çıkıyoruz. Evet, çıkarıyorsun.
Evet. Yo, onu yok sonra aşağıya.
Sen onları normal koymadın. Bak ben sana göstereyim. Ver bana.
İşte.
Konçik bak böyle koyacaksın bunu. Bak. Gene sığmıyor.
Apo.
Orada.
Baba bekle bir setin pisi.
Tamam. Bir saniye kızım. Bunu da böyle. Tavuğu da bunun yanına koyacağız. Tavuğun ismi ne Elif?
Tavuk tavuk.
<laughs> Yok canım, bir adı vardır.
Aa, ben Türkçe bilmiyorum ama Rusça biliyorum.
Rusça.
Öyle mi?
İspanya'da.
Spaletta.
Tavuğun ismi öyle mi?
Spaletta.
Bekle baba, ben kesin deneyeceğim.
Dene bakayım.
Bak.
Bu tarafa Elif, bu tarafa.
Aa, uzaktan atacaksın onu.
Evet, ben bu tarafa atacağım.
Kediyi buradan kurtarıyor. Ha? Bu yol ne işe?
Bak baba, bu tarafa.
Evet.
Ha, bu taraftan atacaksın. Elif, gel buradan at. Gel buradan.
Aa, ben korkuyorum.
<laughs> Anneye doğru atabilirsin buradan. At bakalım.
Şimdi.
Çok yakından atıyorsun ama o kadar yakından değil. Biraz uzaktan. Evet. Oh, vuramadım. Getir şimdi ben vurayım. Bir de ben deneyeyim bakalım.
Tamam.
Bırak bunu böyle sabit bırakacaksın.
Ben ya.
Heh, böyle böyle kuruyoruz.
Bekle.
Kaldır onları.
Bekle, çok iyi.
Kaldır kaldır. Yok yok. Sen varken atar mıyım canım? Tamam. Dur şimdi. Bak ben ne kadar uzaktan atıyorum. Bak şimdi seyret. Hoho! Nasıl vurdum? Şimdi üçüncüyü de vuracağım. Seyret. Şimdi ben polis şeyleri varmış. Seçmeleri varmış. Onlara katılıyorum, tamam mı? Bak şimdi. Bak bak bak.
Vay, çok güzel oldu.
Gördün mü? Üçünü de vurdum. Sen vuramadın öyle. Gel bir daha dene. Sen bir daha dene bakayım. Gel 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 bu tarafa.
Ben burada, ben burada.
<laughs> Anne korkuyor Elif. Kaldır bakayım. Biraz daha uzak. Aa, öyle olmaz ki. Çok yakından atıyorsun. Ay daha uzaktan. Ben bu tam ucundan atıyordum. Bak ben tam buradan attım. Evet. Oradan olur işte.
Bravo, aferin. Hadi bakayım. 3 defa at. Bak, ama çok yakından atıyorsun Elif. Daha uzaktan atman lazım.
Tamam.
Bayağı şimdi havaya gidecek. Şimdi anneyi vuracaksın, ben sana söyleyeyim. Çok tepeye gidiyor. Ben sana dedim bak, bunun tepesini vurdum. Belliydi zaten, atarken belliydi o kadar. Bak gene oho anneye gidiyor Elif. Anneye gidiyor. Yatırsana aşağıya. Senden hiç polis olmayacak ha Elif.
Dur, senin selamını korkuyorum senin.
<laughs> Yok yok. Abi ben canım hayır olur mu? Ben çok iyi atışçıyım.
Tabii ki ben korkuyorum seni.
Hiç korkmaya gerek yok. Ben çok iyi atışçıyım. Bak şimdi. Hem de en uzaktan atacağım.
Teşekkür
Bak şimdi seyredin. Geliyor. Bir saniye ya, saçmalamayın ya bak. Aa, niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Geliyor. Ya <laughs> ya saçmalamayın ya. Ben öyle olur mu hiç? Bak şimdi seyret seyret. Getir getir Elif.
Yok.
Bak şimdi bak sen seyredin. Ama abarttınız ha var ya. Size istesem sizi vururum. Bak şimdi bak. Lera lütfen ya. Öyle olmaz. Lera ya. <laughs> Gördün mü? Elif'in eli gitti. <laughs> Şimdi Elif'in kafası gidecek.
Hadi hadi baba. Hadi.
Elif, o zaman Lera sana atarım bak.
Evet.
Ya.
Pardon, pardon.
O zaman ben de sizin tavuğu vururum yukarıdaki. Dur. Tavuğu vurayım dur. Hadi be.
Ya. Ay ya.
Sizin patrolün kendini vurayım. O biraz daha büyükçe. Hayret bir olay ya. Aslında alet çok iyi biliyor musun?
Baba kediye bu.
Bayağı da hızlı atıyor alet.
Baba kediye bu.
Evet.
Ama yine de kediyi şöyle biraz öne çekelim.
Kediye kediye.
Tavuğu da biraz öne getirelim. Bakalım şimdi hangisini vuracağız. Ezbere işi yapmayalım. Bak geliyor. Kediyi mi tavuğu mu? Hangisini istersen onu. Kedi.
3. 3.
<laughs> Aslında ikisini de vuramadım ama kendisi düştü.
Wow.
Ya hayret bir olay ya.
Köpek.
Hayır, bakınca sanki böyle tam kafasından <laughs> vuracağım gibi. Tam üstüne gidiyor gibi ama.
Evet.
Şimdi bak şuradan geçecek, size gelecek.
Hayır.
Ya lütfen. Ya burada şimdi eşya yok ya bu odada.
Evet.
Sesiniz öyle bir yankılanıyor ki.
Ben bir şey istiyorum demek.
Ne dinleyeceğim?
Tamam ama ben Çok teşekkürler. Ben
Elif ne denediğini sorabilir miyim kızım? Ben anlamadım hiçbir şey denediğinden.
Evet.
Ha? Bu aslında erkek oyuncağı değil mi?
Evet daha. Erkek.
Değil mi? Bana sanki bu erkek oyuncağı gibi geliyor ya.
Kız olarak
Elif çok istediği için ben aldım ama bana sanki erkek oyuncağı gibi. Bu nasıl yürüyormuş?
Güzel.
<laughs> Güzel.
Evet.
Güzel yürüyüş çok güzel.
Evet, çok güzel.
Sen oyuncağı da beğendin mi Elif?
Evet.
Hayret ya, enteresan. Seninle zevklerimiz pek uyuşmuyor Elif. Seninle zevklerimiz pek uyuşmuyor. Bu yani böyle sanki erkek oyuncağı gibi basit hiçbir şey yapmıyorsun. Ama Elif işte böyle oyun kurabildiği, kendisinin bir şeyler yapabildiği şeyleri çok seviyor. İyi, beğendiysen sorun yok o zaman. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Bu oyuncağı beğendiniz mi beğenmediniz mi arkadaşlar? Yazın bakalım. Yani acaba siz de seviyor musunuz bu tarz oyuncakları? Ben aslında pek sevmiyorum. Onun için de pek almıyoruz ama işte Elif ısrar ettiği için aldık bunu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Vurdun beni, vurdun. Tamam. <laughs> Şimdi.